Herkese merhabalar, bugün de Bobby 1545 komutlarını veya başka komutları göstereceğim, iyi seyirler. İlk olarak el havada ben bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Bu da komutu. Bu da indirme. Ben 5 yazdım animasyonlu olsun diye, isterseniz siz 0'da koyabilirsiniz. Bu da komutu. Yorumlara umun linkini vereceğim. Sürüm 1.19.51 virüs bulaşmaz. Bu da komutu, ben 3. şahıs yaptığım için tam olmuyor ama normalde tam çalışıyor. Sırada adam uçurma. Hem uçurabiliyoruz hem de bloka sıkıştırabiliyoruz. Ben bile o sıkıştırmaya tercih ediyorum çünkü hemen ölüyor, havaya uçurunca yere düşebiliyor. Komut bu. Sırada kol koparma var. Arkadaşım olmadığı için kendi üzerimde deneyeceğim.
Bu da komut. Sırada yamultma komutu var. Bu da komutu. Bu da can yeni demek komutu, herhalde o an acelem vardı, direkt komut diye kaydetmişim. Bu da komutu. Bu normalde ben çöktü diye kaydetmişim ama çömde olmuş. Neden çöktü detaysın, çünkü bu ulti yıldırım ama normalde bu böyle yaratıcı mutlu olduğunda kendine doğru çarptırıyor ama hayatta kalmada olduğunda ulti yıldırım oluyor. Ben bunun sayesinde oyunu kapattırmıştım. Bu da komutu. Gördüğünüz gibi benim ismim var ve kazandı yazıyor, operatör kazan, yani bu komutun yanına operatife mi silip istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Dokunmak gizleme, bu mesela benden yaptığım komutlar gözükmüyor, bunun sebebi çünkü videodan önce komik gizli şeyini yaptığım için. Bakın işlemciye istek gönderiliyor demedi, bunun sebebi komut gizli komutu için.